Arkadaşlar herkese merhabalar. En sonunda sizden gelen ısrarlara dayanamadım. Çok fazla soruluyor. Satrançta para var mı? Özellikle bundan da daha çok sorulan ne kadar ben para kazanıyorum? Bugün bu soruyu cevaplayacağım. Birinci kısımda satrançta para var mı? Onu cevaplayacağım. İkinci kısımda da ben ne kadar kazanıyorum? Hemen cevaba geçelim. Arkadaşlar satrançta para var mı sorusunun cevabı maalesef çok fazla para yok. Nedeni şu şekilde açıklanabilir. Şöyle düşünün arkadaşlar. Satrancın gelmiş geçmiş en iyi oyuncular arasında gösterilen satrancın Mozart'ı Magnus Carlsen yıllık yaklaşık olarak bir buçuk iki milyon dolar civarında para kazanıyor. Bazılarınız buna şey diyebilir. Aa, bir buçuk iki milyon dolar para, süper para. Arkadaşlar öyle düşünmeyin. Şöyle düşünün. Bir kıyaslama yapalım. Dünyanın herhangi bir ülkesinde, Türkiye'de dahil buna, Romanya, Cezayir, Türkiye, birinci futbol liginde oynayan adını bile bilmediğiniz bir futbolcu üç dört milyon euro, üç dört milyon dolar kazanabiliyor. Yani şöyle düşünün, bir tarafta herhangi bir ülkenin birinci liginde oynayan futbolcu, diğer tarafta dünyanın gelmiş geçmiş en iyileri arasında gösterilen şu anın dünya şampiyonu olan Magnus Carlsen. Yani normalde Magnus Carlsen'in bu kıyaslamaya baktığınız zaman çok daha fazla paralar kazanması lazım. Ama maalesef kazanamıyor. Nedeni şu ki Magnus Carlsen bu parayı sadece satrançtan da kazanmıyor. Modellik yapıyor çünkü hani satrancın dışında da ciddi e, gelirleri olan bir insan Magnus Carlsen. Ona rağmen yılda bir buçuk iki milyon dolar ancak kazanabiliyor. Neden aslında çok açık. Çünkü arkadaşlar futbol çok daha geniş kitlelere hitap ediyor. Bir futbol maçını seksen bin yüz bin kişi izleyebiliyor ve e, bu futbolların, e, futbol oyunlarının televizyonda gösteriminden ek gelir elde ediliyor. Çok fazla değişik kanallardan futbol e, gibi sporlarda gelirler olduğu için maalesef e, satrançta çok fazla para bu nedenle yok arkadaşlar. E, bu nedenle de ülkemizde birçok oyuncu e, bir noktada hani profesyonel olarak bu işi ilerleteyim mi diye düşündüğü zaman bir tarafta mesleği bir tarafta satranç ayrımına geldiği zaman işte bu tabii ki bu maddi bakış açısı ciddi oranda insanların hani e, hobi mi profesyonel olarak mı yapayım mı olayında önemli bir kriter oluyor. Dedikten sonra arkadaşlar bunu cevapladığımı düşünüyorum. Şimdi gelelim ikinci kısma. Ben ne kadar kazanıyorum e, sorusu. Lafı uzatmadan hemen cevaplamak istiyorum arkadaşlar. Ben kanalı e, kuralı yaklaşık iki yıl oldu. iki yıl boyunca kazandığım toplam para arkadaşlar kanaldan e, yüz T L <laughs> yüz, yüz T L biraz e, ilk etapta şaşırtıcı ve komik gelebilir. E, ama gerçekten şu ana kadar kazandım yaklaşık olarak yüz T L. Tam yüz T L değil tabii ki. Sağ olsun üç dört tane e, takipçim bağış yaptılar. Onlardan gelen e, para bu kadar. E, aslına bakacak olursanız yani belki hani kanalda başka reklam açsaydım vesaire daha fazla olabilirdi. Çünkü e, oradan reklam gelirleri de, gelirleri de gelebilirdi ama ben sizi rahatsız etmemek için bunu yapmıyorum arkadaşlar.
Peki diyeceksiniz ki ya iki yılda yüz T L kazandım, bu kanalı niye işletiyorsun? Arkadaşlar nedeni şu, ben bu işi sevdiğim için yapıyorum. Yani e, önceliğim para değil. Şöyle düşünün arkadaşlar, e, kitap okumayı düşünelim. Bir insan kitabı para kazanmak için okumaz. Yani en azından insanların yüzde doksan beşi okumaz diyelim. Şimdi ama milyonlarca kitap okuyan insan var. Bunun nedeni ne? Çünkü kitap okumak insana kişisel gelişimine katkısı oluyor. Dünyaya bakış açısını genişletiyor. İşte satranç oynamak, satrançla uğraşmak da böyle bir şey. Ben e, kanalı kuruyorken ki kafamdaki düşünce de şuydu. Bu güzel sporu, insanın kişiliğine gelişimi olan, dünyaya bakış açısını değiştiren bu sporu kitlelere yayarsam ki ülkemizden de şöyle bir dünya şampiyonu çıkarsa gerçekten hani benim sevdiğim, yıllardan beri uğraşmış olduğum bu sporda e, benim de kendim bu işi başaramadım. E, çünkü artık ben hani profesyonel olarak e, mesleğimle uğraşıyorum. Belki hani benim başaramadığım bu işi benim ülkemden birisi başarırsa bu bana çok büyük bir e, mutluluk verecek. Aslında e, bu tarz bir bakış açısıyla kurdum ve kanalı işletiyorum. E, bu nedenle de şu ana kadar iki yıl içinde dediğim gibi yaklaşık yüz T L civarında para kazandım arkadaşlar. E, dedikten sonra umut ediyorum iki sorunuza da cevap verebildim. E, her zamanki gibi videomu aynı duyuruyla, duyuruyla kapatayım. Lütfen bana destek olmak istiyorsanız kanalıma abone olmayı, aboneyseniz de zaten lütfen videolarımı beğenerek beni desteklemeyi unutmayın diyorum arkadaşlar. Sonraki videoda görüşmek dileğiyle.